Start verildi ve beşinci koşu başladı değerli yarışseverler. Liderlik metrelerde ortadan gelen iki numaralı Bornovalım almaya çalışıyor. Hemen içine yedi numaralı Roman Olur geldi. Bu safkanların iki boy kadar gerisine dış kulvardan atak yapan beş numaralı Gündüz Düşü oldu. Şimdi dış kulvardan ataklarını sıklaştıran beş numaralı Gündüz Düşü koşunun liderliğini aldı. iki boy fark yaptı. İkincilikte orta kulvarda iki numaralı Bornovalım var. Yarım boy kadar geriye bir numaralı Altın Zele geldi. iki boy kadar geride dış kulvarda dört numaralı Demir Dalga içinde yedi numaralı Roman Olur. bir boy kadar geride üç numaralı Canım Çıtır, onda iki boy kadar gerisinde altı numaralı Özümcan sırasıyla son altı yüz metreye girilmek üzere. beş numaralı Gündüz Düşü yarım boy farklı liderliğini koruyor. bir numaralı Altın Zele ikincilikte iki boy kadar geride, içeride iki numaralı Bornovalım. bir boy kadar geride içte yedi numaralı Roman Olur, hemen dışında dört numaralı Demir Dalga geldi. Viraj dönüldü. Virajı üç boy farklı önde döndü beş numaralı Gündüz Düşü. Daha geriden bir numaralı Altın Zele'nin, ortadan üç numaralı Canım Çıtır'ın, içeriden iki numaralı Bornovalım'ın çabalarıyla safkanlar son üç yüz metreye girmek üzere. beş numaralı Gündüz Düşü iki boy farklı önde. Şimdi ortadan üç numaralı Canım Çıtır atak yaptı. Dış kulvarda bir numaralı Altın Zele var. Daha geride yedi numaralı Roman Olur'un ataklarını izliyorum. Şimdi ortadan gelen üç numaralı Canım Çıtır koşudaki liderliği almaya çalışıyor. İçeride Gündüz Düşü mücadeleden kopmadı. Daha geride bir numaralı Altın Zele var. üç numaralı Canım Çıtır ve beş numaralı Gündüz Düşü mücadelesinde direniyor beş numaralı Gündüz Düşü ve koşuyu kazanıyor. üç numaralı Canım Çıtır ikinci oldu. bir numaralı Altın Zele üçüncü. yedi numaralı Roman Olur dördüncü. dört numaralı Demir Dalga'da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. beşinci koşuyu beş numaralı Gündüz Düşü Nevzat Avcı ile kazandı.